Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Biliyorsunuz ki az bir süre kaldı. Pazar günü sınava gireceğiz. Sınava girmeden önce Atatürk ilkelerini şöyle bir gözden geçirelim istedim. beş tane güzel soru var. İnşallah beşte beş yapacaksınız. Ee, her sene Atatürk ilkelerinden soru seçildiği için inşallah bu sene de tercih edilir. Bu konuya dikkat etmenizi isterim değerli arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. Sizlere anahtar kelimeler vereceğim. Bazı inkılaplar da var. Onlar hakkında değerlendirme yapacağız. Hadi bakalım. Atatürk'ün dilimizin yabancı dillerin boyunduruğunda kalmasına izin vermemesi ilkelerinden hangilerini benimsediğini kanıtlar. Değerli arkadaşlar, bakın mesela bunun içinde kurulacak Türk Dil Kurumu. Ve ben sizlere şu bilgiyi vermiştim. Türk, Türkçe, Türkiye gibi kavramlar varsa bu doğrudan milliyetçilikle ilgilidir. Anlaştık mı? Millileşme, satın alma, Türk, Türkçe, Türkiye kavramları milliyetçilikle ilgilidir. Cumhuriyetçilik genelde siyasi kavramları kendi içinde barındırır. Özellikle ulus egemenliğini ön planda tutar. Çok partili hayatı ön planda tutar. Kadınlara seçme ve seçilme hakkını ön planda tutar. Genel bir seçimi ön planda tutar değerli arkadaşlar. Bununla bağlantılı değil. Devletçilik genelde ekonomi aklımıza gelir. Halkın elinde yeterli sermaye mi yok? Devlet yardım edecek. Anlaştık mı değerli arkadaşlar? Cevabımız milliyetçilik olacaktır. İkinci sorumuz. Az önce bilgileri verdim. Yanlış yapmayacağız. Diğerleri hakkında da bilgi vereceğim şimdi size. Yukarıdaki özelliklerin tamamı aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisine aittir? Özü ekonomik bağımsızlığı korumaktır. Özel teşebbüsün yeterli olmaması üzerine zorunlu olarak ortaya çıkmıştır. Halkın ekonomik sorunlarının devlet eliyle çözülmesini öngörür. Devletin ekonomiye doğrudan ya da dolaylı müdahalesini öngörür. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'ndan sonra etkisini gösterecek. Devletçilik. Cumhuriyetçilikle ilgili en önemli inkılaplar. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesi. Kadınlara siyasi haklar verilmesi. Çok partili hayata geçiş denemeleri. Bunlar çok önemli. Milliyetçilik ile ilgili en önemli inkılaplar. Ders dilinin Türkçe olması tevhidi tedrisatta. Bununla beraber Türk Dil Kurumu'nun açılması, Türk Tarih Kurumu'nun açılması. Bunlar önemli. Dikkat edelim. Laiklik genelde dinle bağdaştırılıyor. Sadece din değil. Doğrudur. Din ve devlet işlerini ayrı tutar. Din ve vicdan özgürlüğü tanır. Bununla beraber akıl ve bilimi de öngörüyor değerli arkadaşlar. En önemli inkılaplar tekke, zaviye ve türbelerin kapatılmasıdır. Şeriye ve efkaf vekaletinin kaldırılmasıdır. Halifeliğin kaldırılmasıdır değerli arkadaşlar. Halkçılık genelde eşitlik, adalet ve sosyal devlet anlayışını öngörür. Mesela ücretsiz okullar, soyadı kanunu, aşar vergisinin kaldırılması, bunlar halkçılığa girer. Cevabımız devletçilik olacaktır. Üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen bilgiler hangi Atatürk ilkesiyle ilgilidir? Çok partili hayat, ulus iradesi. Yanlış yapmazsınız siz. Milliyetçilik. Devam ediyoruz bilgilere. Milli birlik ve beraberlik, direniş, bağımsızlığı öngörür. Halkçılık, topluma hizmeti öngörür. Cumhuriyetçilik, doğru cevap. Laiklik. Mesela devletin dini İslam'dır ibaresinin kaldırılması doğrudan laikliğe girer. Devletçilik, ekonomi, yatırım ve kalkınma ile ilgilidir. Cevabımız Cumhuriyetçilik. Dördüncü sorumuz. Aşağıda Atatürk ilke ve inkılapları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Akıl ve bilimi esas alır. Hangi ilke? Laiklik. Milli birlik ve beraberliği savunur. Hangi ilke? Milliyetçilik. Ulus iradesini ön planda tutar. Hangi ilke hocam? Cumhuriyetçilik. İrticai düşünce. Bunu bırak. Çağdaşlaşmayı esas alır. Hangi ilke? İnkılapçılık. İrticai ne demek? Gerici düşünce demektir. Yenilik istemeyenler demektir değerli arkadaşlarım. Dini tutuculuk demektir. Bağnazlık demektir. Atatürk ilke ve inkılapları bunu reddeder. Daima araştırma, sorgulama ve ilerlemeyi esas alır. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soruyu size bıraktım. Sonra da birkaç kelam edeceğim sizinle. Soruyu okuyayım sizlere. Sizlere yardımcı olayım. Bazı arkadaşlarım için de okuyacağım bu soruyu. Sürekliliği, dinamizmi ve muasır uygarlaşma seviyesini esas alan Atatürk ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Tekrar ediyorum. Süreklilik, dinamizm ve muasır medeniyet seviyesi hangi ilke ile doğrudan bağlantılıdır? A şıkkı cumhuriyetçilik, B şıkkı devletçilik, C şıkkı inkılapçılık, D şıkkı halkçılık, E şıkkı laiklik. Yorumdayız. Şimdi sevgili arkadaşlarım, pazar günü sınava gireceksiniz. Büyük ihtimal bugün belki zor olur deneme için. Yarın büyük ihtimal yine deneme paylaşacağım sizler için. Ne olur ne olmaz, belki o denemeden bir soru çıkar da yaparsınız. iki üç soru. Çünkü buna ben çok şahit oldum. Hem M S Ü'de hem Y K S'de çok çok şahit oldum değerli arkadaşlar. Sınavdan bir gün önceki videoyu izleyen öğrencilerim e, iyi sonuçlarla döndüler. İnşallah yarın deneme paylaşacağım. Kesin paylaşacağım sizler için. İnşallah Ee, orada size göre sorular çıkar diyeyim değerli arkadaşım. İnşallah, inşallah her şey istediğiniz gibi olur. Ee, denemeyi bazı arkadaşlarım erken olmasını istiyor denemenin. Ama e, çalıştığım için değerli arkadaşlar gün içinde zamanım olmuyor. Ben de elimden geldiğince yine erken bir saatte paylaşmaya gayret edeceğim. İlkeler çok önemli. Çıkıyor da değerli arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz lazım. E, yorumda da sizleri görmek istiyorum. Son ilke hangisi? Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hiçbir şey için moralinizi bozmayın. Her zaman sizinle olacağım. Ee, ve sizden tek isteğim, tek ricam. Pek fazla bir şey istemiyorum. Zaten ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Sınavdan sonra abone, abonelikten çıkmamanızdır. Çıkarsanız da canınız sağ olsun değerli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.